Herkese yeniden merhaba ve Ocak bitenlere hoş geldiniz. Lafı hiç uzatmıyorum. Hemen Ocak ayında neler bitirmişim bir bakalım. Çünkü Aralık ayında inanılmaz çok ürün çıktığı için evden Ocak ayı bitenlerini çıkarabildiğime gerçekten şaşkınım. Çünkü hiçbir şey kalmamış gibi hissediyordum ama yine de bir şeyler varmış. Aralık bitenler kadar uzun olmasa da bu videoda yine de bir şeyler <laughs> anlatacağım. Hemen başlayalım. Hemen kahvelerle başlayalım. Öncelikle bir tane çekirdek kahve bitti. Yani gerçekten çok şansa bitti çekirdek kahve. Son günü falan bitti diyebilirim. Bu ay bir çekirdek kahve görmeyebilirdik. <laughs> Ama yine de bu ayda bir tane de olsa çekirdek kahve sokmayı başardım bu bitenlere. Delimar'ın şöyle krema kahvesinden bitirdik. Rengi o kadar güzel ki gerçekten böyle renginin bir albenisi var. Ve bu da 10 üzerinden 8 sertlikte kafe krema olarak geçiyor. Otomatik espresso makineleri için gerçekten ideal bir kahve. Bunu hatta bu ay market alışverişi videosunda gösterdim. 9.88'e aldık sanırım. İki tane daha bu ve başka bir çeşidinden bu kahveler indirime girdikçe alıyorum ve gerçekten şöyle Delimar'ı, yanlış okuyorsam kusura bakmayın. Bu kahve markasını gerçekten öneririm. Hem kapsül kahveleri hem de çekirdek kahveleri gerçekten çok iyi. Bu ay kapsül kahvelerime baktım ve bir sürü stoğum olduğunu, bazılarının zamanının geçtiğini, bazılarının bu yıl kesinlikle bitmesi gerektiğini, bazıları hepsinin bu yıl bitmesi gerektiğini fark ettim ve bu yıl bayağı bir kapsül kahve göreceğiz. O yüzden şimdiden söyleyebilirim bunu. Ama ilk önce yine aynı markanın Kapsa serisinden kapsül kahvesini bitirdik. Bunu zaten Vlogmas'te bir haftalık bir seyahate çıkmıştık. Orada birlikte içmiştik ve orada bitmemişti. Orada bitmeyince ben de evde böyle kutusuyla birlikte getirmiştim ve kalmıştı. Ve fark etmedim bunu Aralık ayında. Çünkü zaten her gün başka bir Nespresso kahvesini içiyorduk. O yüzden de fark etmedik açıkçası. Bu da Ocak bitenlere kısmet oldu. Gerçekten çok sevdiğim bir seri. Bunun çekirdek kahvesindense bu kapsülünü daha çok seviyorum nedense. İndirimde buldukça alıyorum. 39 tane çok kocaman bir kutusu olan bir kahve. Ben 39'da 40'lı paketleri seviyorum. Özellikle bir haftalık seyahate çıktığımız zaman yanımıza makinemizi götürdüğümüzde çok işe yarıyor. O yüzden bunları böyle indirimde buldukça tavsiye edelim. Bunların onlusu 2 Euro'dan aşağıya çok gelmiyor. Yani daha çok böyle pakete ambalajı zarar görmüş Kaufland'larda bulabilirsiniz bunu 1.69 gibi fiyatlara. Ama onun dışında 2 Euro'dan aza gelmiyor. Yani bunları 7.99'a 6, yani 6 ile 7.99 arasında bulduğunuz her an aslında iyi bir fiyat. O yüzden bunları da alırken bu fiyat skalasında olması gerektiğini hani söylemek isterim özellikle. Çünkü bazen diğer çok indirime gelen kahvelerin yanında bir tık pahalı gelebiliyor. Bunların onlusu zaten 3.29'dan başlıyor. O yüzden 2 euro olması gayet indirimli bir fiyat. O yüzden bunu özellikle belirtmek istedim. Mesela bir diğeri de Lavazza'nın şöyle Yeni çıkan serilerinden. Bunların mesela bakalım bir kaçıydı son kullanma tarihi? 30.10.2023'müş ve bunları gördüğüm gibi dedim ki bunları hemen tüketmemiz lazım. Ocak ayı boyunca da bunları tükettik ve bitti. Gayet güzel bu arada. Hani tarihi geçmiş olmasına rağmen kapsül kahvelerde çok inanılmaz bir tat farkı olmuyor bence. Bir iki ay kabul edilebilir bir süreç son kullanma tarihinden sonrası için. Bunları da kullandık, bitirdik ve güzel oldu. Ama bu serileri nedense böyle direkt fiyatından almayı çok sevmiyorum. Çünkü indirime girebiliyorlar. İndirime girdiğinde deneyebileceğiniz serilerden bence. Ve bir tane de decaf kahve bitirdik. Son zamanlarda akşamları böyle canım kahve ister oldu. Hem 3'ten sonra içtiğimde hem de akşamları kahve içmek istediğimde decaf içiyoruz tabii ki. O yüzden de böyle decaf kahveler çabuk bitti. Bitenlerden bir tanesi de Jacobs'un bu decaf serisi. Ama nedense bu kahvede böyle makinede çok uzun uzun ve az az aktığını fark ettik. Yani bunda mı direkt bir sorun var? Yoksa sadece bu pakete özel mi bir temperleme sorunu var, temperlama sorunu var bilmiyorum ama yani bu gerçekten makineyi zorladı ve <laughs> çok hoşumuza gitmedi bu durum. Yani normalde 40 saniyede akması gereken bir espresso 1,5 dakikada falan aktığı gibi düşünebilirsiniz. Çok yavaş, uzun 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 ve böyle makineye zorlayarak aktı bu sefer. Neden olduğunu bilmiyorum ama %50 indirimde almışız. Şöyle ve bu ay market alışverişinde kafeinsiz kahveyi indirimli olmasa da alacağım. Çünkü gerçekten elimizde kalmadı. Son onlu paketi açtım bugün. O yüzden indirimli buldukça decaf kahveleri almaya devam. Evet, kahveler bu kadardı. <laughs> Şimdi gelelim cilt bakımı ve makyajda neler bitmiş. Şimdi banyo ürünlerine geçebiliriz. Sadece bir tane şampuan bitirdim. O da Garnier'in şöyle ballı serisinden bir tane şampuanı. Bu da 250 milim. Galiba ben ayda 250 milim şampuanı bitiriyorum. 250-300 milim arasında şampuanı bitiriyorum <laughs> diyebilirim. O yüzden bir tane bitmesi sürpriz değil. Küçük boy olduğu için. Yani seviyorum bunları da. Hep indirimde buldukça Garnier'in bütün serilerinden alıyorum. Bu da sevdiğim bir şampuanı. Gerçekten tekrar tekrar alırım. Bir tane Burt's Bees'in böyle aydınlatıcı bir kağıt maskesini bitirdim. Bunu da Sinem getirmişti bana. Bu Almanya'da satılıyor mu emin değilim. Ama bunu nedense sevmedim. Yani bu böyle içerisinde şöyle bir eklentisi var ve bence bu eklenti mevcuttaki maskenin bütün o nemlendirici özelliğini emmiş. Bu yani yanlış bir kullanım bence. Çünkü bu su emebilen bir yapısı var ve bunu maskenin üstüne koymak gerçekten büyük hata. O yüzden yeterli verimi <laughs> alamadım ben bundan ama Bundan dolayı değil, yani maskenin kendi yapısından dolayı değil, ben içerisine şunun konduğu için bu performansı alamadığımı düşünüyorum. O yüzden bu memnun kalmadığım bir ürün oldu. Şimdi gelelim iki tane de el kremi bitirdim. Jean & Len benim en sevdiğim Alman markaları arasında. Şöyle yine kestim ve bitirdim. Ama bu o kadar kötü kokuyordu ki. Vanilyalı ve Hindistan cevizi bir el kremi ne kadar kötü kokabilir? Güzel değildi. Böyle yani alttan gelen yapay bir Hindistan cevizi kokusu var. Vanilyalı birleşimi hiç güzel olmamış. O yüzden sevmedim. Buna bir de nedense el balzamı demişler. Çok kuru eller için olduğunu söylüyor. Ama bu normal bir krem. Yani böyle çok yoğun bir nemlendirmesini göremedim ben bunun. Kokusu da çok güzel değildi. O yüzden <laughs> bunu bütün her şeyi düşündüğümde gerçekten tavsiye etmeyeceğim bir ürün. Şöyle gösterebilirim. Ama marka genel olarak çok güzel. Sanırım Jean ve Len iki ayrı kadın ve iki kadın girişimcinin böyle vegan, cruelty free ve böyle çok güzel tasarımları olan, çok güzel kokulara sahip olan genel olarak çok güzel bir markası. Yani benim gerçekten herhalde ilk defa sevmediğim bir ürün oluyor burada. O yüzden de <laughs> biraz şaşkınım ama bu hariç diğer kremleri, mesela üre içeren bir kremi var. Böyle parlak gri ambalajlı ve yeşilli. O çok güzel. Ondan da bende iki tane var ama bunu sevmedim. Bir de şöyle bir ürün daha gördüm. Stoklarıma baktığımda. Zaten stoklarımı birlikte açmıştık ve <laughs> çoğunluğu şok oldunuz. <laughs> Ben de parfüm sayısını görünce şok olmuştum. Radisson Blu'dan böyle bir tane el ve vücut losyonu getirmişim. Bunu neden gösteriyorum size? Aslında bir amacı yok bunun. Bundan bir tane daha var bu arada şurada. O da bitmek üzere. Onu da gelecek ay atacağım. O yüzden tekrar göstermeyeceğim onu. Bu böyle bir losyon ama şurada bir şey dikkatimi çekti. O yüzden bundan bahsetmek istedim. Bu böyle lüks oteller için kozmetik üreten bir şirkette Hollanda'da o üretim adı altında üretilmiş ve Türkiye'de üretilmiş. <laughs> Hani o yüzden aslında göstermek istedim özellikle. Şuradan okuyabiliyor musunuz? Göremiyorum biraz önce söylediklerimi ama böyle bir detayı vardı. O yüzden bundan bahsetmek istedim nedense. Böyle Türkiye'ye görünce bunu da eklemek istedim. Gelelim cilt bakım ürünlerine. Balea'nın şöyle ultra hassas ciltler için olan serisini genel olarak seviyorum. Bu da aynı serinin gece kremi. Yine kestim. Çok güzel kokuyor. Daha doğrusu kokmuyor. Böyle bir hani temiz bile kokmuyor. Hiçbir şey kokmuyor. Burnuma da sürdüm. Hiçbir şey kokmuyor. Parfüm, paraben ve böyle renklendirici içermeyen bir ürün. Yani bunları genel olarak çok seviyorum. Böyle ucuz ama iş gören bir gece kremi bence. Bunlar çok güzel seyahat kremleri olur. Seyahatlerde risksiz.
Böyle hani o anda hava değişiminden oluşan cildinizin ekstra hassaslaşmasına yol açan bütün sebepler olduğu zaman bu kremleri kullanabilirsiniz. O yüzden ben bunun dışında bunu tekrar almam sanırım. Ama bu seriyi genel olarak seviyorum ve her üründe kullanmaya çalışıyorum. Bir tane daha Balea'nın çok sevdiğim bir serisi var. Vital Plus diye. Bu da 45 yaş üstü bir seri aslında. Ama bu da seramit serummuş. İçerisinde kalsiyum, hyaluron ve soya yağı varmış. Şöyle bir ambalajda olan bir ürün yine cam. Genelde ben bu serumları çok bereketsiz buluyorum ve gerçekten bu da öyle oldu. 30 milim vegan bir ürün. Her seferinde de ne zaman bunun bütün çeşitlerini kullansam hep diyorum ki bunlar çok bereketsiz ürünler ve hoşlanmıyorum ama yine de alıyorum. Başka serumlar denemeye çalışıyorum şu ara. O yüzden artık uzun bir süre Balea serumlarını herhalde görmeyeceğiz bu kanalda. O da bunlardan bir tanesi oldu. Nemlendirmesi çok yeterli değil. Zaten nemlendirmesini çok beklememek lazım serumlardan. Alt bir tabaka oluşturuyor aslında. Üzerine uygulayacağınız gerçek gece kreminin altına bir hazırlık aslında ama bunu nedense çok sevemedim. Diğer serumlar gibi. <laughs> O yüzden başka markaların serumlarını denediğim zaman daha iyi karşılaştırabiliriz bence. Bir sonraki bitenlerde başka markaların serumlarıyla bunu mutlaka karşılaştıracağım. Unutmazsam inşallah. <laughs> Ve iki tane de kozmetiğe dair ürünüm var. Bir tanesi şu. Spirit'in böyle kaşmirli bir parfümü. Bu bana çok ağır gelmeye başladı. Yani çok güzel kokuyor aslında. Burada baktığınızda çok güzel ama ben sıktığım zaman beni çok tıkadığını fark ettim. Ve böyle hayat kötü parfüm kullanmak için kısadır diye <laughs> bu ikisinin bir iki tane daha set vardı bende bundan. Aynı parfüm ve duş jelinin içerdiği böyle iki tane hediye seti vardı. Onu kardeşime götürmeye karar verdim. Belki birini başka bir arkadaşıma hediye ederim. Şimdilik onları ayırdım tohumdan ve birini kardeşime, birini başka bir arkadaşıma hediye ederim. Belki kokuları onların hoşuna gider. Ya beni tıkaması başkasının kullanamayacağı anlamına gelmeyeceği için başka insanlara da verip böyle hani kendime iyi gelmeyen şeyleri kendim kullanmak istemiyorum. Bu yılın da böyle bir mottosu var. O yüzden de bunu hem stoğumdan <laughs> hem de şu anda kullandığım hali hazırda parfüm çekmecemden çıkartmak istedim. O yüzden bu da böyle ayırdığımız ve hoşuma gitmeyen bir ürün. Bir tane de ekstrem jel efekti veren bir top coat'um bitti. Essence'in. Ben Essence'in genel olarak base coat'larını sevmiyorum. Nedense ojeyi direkt çıkarmaya sebep oluyor. Ama top coat'larını seviyorum. O da bunlardan bir tanesi. Böyle pürüzsüz bir yapı oluşturuyor. Gerçekten uzun süre dayanıyor. Yani 3 günden fazla dayanıyor oje böyle olunca. Ve böyle çabuk kuruyor. Yani o yüzden gerçekten Essence'in bütün ürünlerini seviyorum top coat'a dair. Bütün böyle %50 indirimde olduğu zaman hep böyle stoklamıştım. Bu yıl herhalde almam ama yeniden bir ya ihtiyacım olursa almam ama bir %50 indirim görürsem gerçekten depolayacağım ürünlerden. Çünkü normalde 3 euro civarı olması lazım. Böyle 95 sente falan düşüyor.
O zamanlar alıp böyle koymalık ürünlerden. Hani böyle iyi bir top coat arıyorsanız eğer Essence'i indirimde özellikle deneyebilirsiniz. İndirimsiz fiyatı bile galiba diğer ürünlerden daha uygun fiyatlı. Ve böyle Ocak bitenlerin de sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kısa bir video oldu bu sefer. Bu yıl böyle kozmetik ürünleri biriktireyim mi? Bir bakar mıyız bilmiyorum ama yani şimdiden bile iki taneyle başladık. <laughs> O yüzden belki bu yıl da biriktiririm böyle kozmetik ürünleri. Çünkü yıl sonunda bakmak böyle hoşuma gidiyor. Bir toplu görmek bu arada. Çünkü 2023'ün de biriktirdim ve sadece baktım. Hani ne aldık ne bitti olarak ayrı bir video çekeyim mi? Bilmiyorum. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? <laughs> Bunu da söylerseniz sevinirim. Çünkü kahveler için yaptık bunu. Kahveleri tabii ki saklayamam. Bütün videoları kolajladım bu şekilde. Ama kozmetik ürünler için ne yapayım bilemedim. Yani aynı ürünleri tekrar anlatmak mı yoksa böyle ne aldım ne bitirdim anlamında yeni bir video çekebilirim herhalde. Ama bunu makyaj koleksiyonumda da gösterdim. Biraz böyle kafam karışık açıkçası. <laughs> Siz de yorumlarınızı yazarsanız biraz daha netleşebiliriz bence. Gelecek videolarda tekrar görüşeceğiz. Ama özellikle bitenler videosunu seviyorsanız da aşağıya bir oynatma listesi bırakacağım. Oradan geçmiş bütün bitenler videolarına da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdilik <laughs> hoşçakalın.